Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni video ile karşınızdayım. Bir önceki videomda yunuslarım sonunda yumurtlamıştı. Şu an videoda bahsettiğim gibi kuluçka makinesi gelecekti. Ve kuluçka makinem şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi yepyeni bir şekilde geldi. Bunu kurum aşamasını short videosu olarak çektim ve kanalımda paylaştım. Şu an ilk izlenim olarak hoşuma gitti açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Önceki, yani benim çok eski kullandığım kuluçka makinesine göre çok iyi. BioLife'ın almak isterdim ama neredeyse fiyatları iki katıydı. Onu almak istemedim. Bu daha çok hoşuma gitti. Şu an burada yunuslarım var. İki tane yunusum ağzında yumurta vardı. Ancak bir tanesi yumurtayı tükürdü. Ben de şu an ağzında olan dişiyi, yani ağzında yumurta olan dişiyi yakalayacağım dikkatli bir şekilde. Şu an şu ekranda görmüş olduğunuz bir balığın ağzında yumurta var. Bunu dikkatli bir şekilde balıktan diğer akvaryumdan ayıracağım. Hemen yan tarafta akvaryum suyuna koyduğum bir kap var. Kapta kusturma işlemlerini gerçekleştireceğiz. Daha sonra da bunu kuluçka makinesine koyacağız ve bunu sizlerle birlikte canlı bir şekilde aktaracağım. Çok uzun yıllardır, yıllardır demeyeyim ama çok uzun süredir balık kusturmuyordum. Çünkü canlı doğurana geçtiğim için uzun zamandır yapmıyordum. Yeni balıklar aldığım zaman ne zaman yavru alacağım diye heyecanlanırken ansızın bir akşam balıklarımın yumurtladığını gördüm. Gerçekten mutlu oldum. Hemen kuluçka makinesini sipariş verdim. Hemen sizlere de göstereyim arkadaşlar. Almış olduğum kuluçka makinesini. Belki sizler de almak istersiniz. Bu şekilde bir kuluçka makinesi. Genellikle bunu bakın hem vatoz, ciklet ve tropeus türlerinde, yani hemen hemen her balık yumurtası bunda olur. Ağzında kuluçka yapan ya da küplere yumurtlayan balıklardan olur. Şöyle içeriği bu şekilde, canlısı da arkadaşlar şu şekilde bir kuluçka makinesi. Şu sünger detayı gerçekten hoşuma gitti. Dışarıdan pislik vesaire en azından içeri çekmeyecek. Yumurtaların mantarlaşmasını önleyecek. Şöyle filtreli balık kuluçka makinesi almak isterseniz alabilirsiniz. Tabii ki şu an deneme aşamasında deneyeceğiz. Şimdi kamerayı bir yere sabitleyeceğim. Balığımızı umarım yakalarken kepçeye kusmaz. Kusmamasını istiyorum. Yunuslar genelde bu şekilde bir durumda kepçeye yumurtaları bırakabiliyor. Umarım bırakmaz. Bakalım. Şimdilik göreceğiz ne yaşayacağız. Ben şimdi kamerayı sabitliyorum. Balığı yakalarken görüşürüz.
Evet arkadaşlar, yani şu an ağzına yumurta olan balığımızı yakaladık. Umarım sıkıntı olmadan balığımızı kusturma işlemini gerçekleştireceğiz. Kap biraz küçük olduğu için kepçeden yardım alıyorum. Şu an balığı tutabilirsem düzgün bir şekilde. Evet, zaten yumurtalarını bıraktı. Şöyle bakın, ağzında yumurta yok. Evet, balığımız bu. Yumurtalarla birlikte şöyle bir fotoğraf çekeyim. Hemen balığımızı akvaryumuna saldık. Bazı yavrularda kafa göz çıkmış. Gözlerini size şöyle göstereyim, bakın. Bakın görüyorsunuz. Siyah nokta nokta olanlar gözleri olanlar. Diğerleri de büyük ihtimalle boş yumurtalar. Ama çoğunluğunda yumurtalar dolu. Hemen bunu kuluçka makinesine aktaracağım. Evet, şimdi kuluçka makinesine aktaracağız. Kuluçka makinemizi alacağız yerinden. Aslında bu çıkıyor ama çıkaramadım. Evet, sonunda ayarladık. Şimdi yumurtaları dikkatli bir şekilde getiriyorum. Kabın içine bunları boşaltacağım.
Evet, yavaşça yumurtaları kabın içine boşaltıyorum. Evet. Yumurtalarımız bunun içinde. Vakit kaybetmeden havalarını da vereceğim. Havasını hemen açıyorum. Şöyle kamerayı da alayım arkadaşlar. Sizlere daha rahat göstermek adına. Şimdi bunu geri kaldı ayarlamada. Bunu ayarlayabilirsek. Evet. Şu an yumurtalarımız bu şekilde keselerinden kurtulana kadar böyle bu şekilde havalanacak. Dişimiz burada. Şu dişi yumurtladı. Şimdi yemini de vereceğim onun. Yavrular da bu şekilde arkadaşlar. Burada gelişimlerini sizlerle birlikte göreceğiz. Umarım sağ salim bir şekilde bunları büyütürüz. Bu aşamaları sizlerle birlikte yaşayacağız. Evet arkadaşlar. Ne yaptık? Kuluçka makinemize yumurtalarını kusturduk. Dişimiz de sağ salim. Yani dişi de bayağı tecrübeliymiş yalnız. Normalde yunuslar herhangi bir stres anında yumurtalarını dışarı kusar. Dişi hiçbir şekilde ağzından yumurtaları bırakmadı. Bu gerçekten tecrübeli, bayağı yumurtladığının göstergesi. Kepçeyle aldım. Kepçeyi kabına koydum. Yani balıkla birlikte kaba ekledim. Yine kusmadı. Normalde dediğim gibi tükürmesi lazım yumurtaları. Yine kepçenin içine tükürmesi lazım. Ne zaman balığı elime aldım, o zaman bütün yumurtaları bıraktı. Sonra birkaç tane ağzına vardı. Onları da ben aldım. Şu an Yunus için bu olumlu bir gelişme. Çünkü yaklaşık bu balıklar bir, bir buçuk hafta daha balığın ağzında duracaktı. Bu da dişi balığın yem yememesi demek, zayıf düşmesi demek, kilo kaybetmesi demek. En azından bu şekilde yumurtaları aldım ben. Suda sağ salim bir şekilde keselerinden kurtulacak. Keselerinden kurtulacak. Şimdi biraz daha ben bunun havasını düşüttüreyim.
Biraz daha düşüttüreyim. Evet, bu şekilde biraz daha şu an kesildi. İnce ayar yapıyorum arkadaşlar şu an. Yani bu şekilde ideal. Şöyle şurayı da ayarlıyorum. Ne kadar aşağıda olursa basınçtan dolayı o kadar yumurtalar güzel dönecektir. Evet. Şu an bu şekilde bence güzel. Hatta biraz daha kısılabilir. Yani çok fazla birbirlerine çarpmasını da istemiyorum. Bu şekilde iyi arkadaşlar. Zaten kafa göz çıkmış. Kuyrukları da çıkmış. Bu şekilde balığın ağzındaki gibi dönmeleri, yani sabit durmamaları güzel. Şimdi balıklara bir yemleme yapacağım. Çünkü dişi balık da yem yesin istiyorum biraz. Yemimizi attık. Bakalım tüm yunuslar yemlerden yiyecek mi? Dişi balık yemeyecektir. Strese girdi çünkü hemen şu sağ taraftaki balık. Ama yarın patır kütür aç kaldığı için yemleri götürecektir. Belki şimdi bile götürebilir. Bakıyoruz. Evet. Hemen yeme saldırdı. Bakın ne kadar aç olduğunu göstergesi. Şu hemen soldaki balıktı. Şimdi ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Ağzında hala yavru olduğunu düşünüp yem yemeyecektir. Ama belli bir süre sonra anladığında bütün yemleri götürür. Bu balığın daha fazla kilo kaybetmemesine avantaj olarak sağlayacak. Yoksa ayrı bir akvaryumda olsa, ayrı bir tankta olsa yavrularını kendi büyütebilirdi. Çok güzel görsel bir şölen de bize yaratabilirdi ama ayrı bir akvaryumum yok. Bu akvaryumda da yavrularını besleyemez. Kendi başına çıkaramaz. Çünkü diğer balıklar tarafından rahatsız edilip yavruları yemesine sebep olacaktır.
Bu videoda böyle güzel bir video oldu. Yeni balıklarımızın ilk yavrularını, ilk yumurtalarını almış bulunmaktayız. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.